Merhaba sevgili tesisat ustaları. Sizlerden gelen istek üzerine Eryıl makinenin kompresörlü petek temizleme makinesinin uygulamasına yönelik kısa bir video hazırladık. Nasıl devam ettiğimizi adım adım sizlerle paylaşacağız. Öncelikle makinamız tamamen yerli Eryıl makineye ait kart yazılımı ve bütün üretim montaj bölümleri İstanbul'daki merkez fabrikamızda yapılmıştır. Üzerinde 3 adet hortum verilmektedir. Makinenin sol tarafında gördüğünüz hortum şebeke su giriş hortumudur. Bu hortumu uygun bir noktadan yarım parmak herhangi bir musluğu sökerek o noktaya montajını yapabilirsiniz. Biz klozetin yanındaki musluğu tercih ettik. Buradan şebekeden gelen su makine içerisinde basınçlandırılarak ve yazılım sayesinde çıkış noktası sağ taraftaki hortumdur. Bu hortumu da genelde bu işler için evin havlu panı sökülür. Islak zemin olarak banyo tercih edilir. Sıcak su gidiş noktasından bağlantısı yapılmıştır. Buradan sisteme basılan basınçlı suyla birlikte makinamız ters taraftan gelen kirli suyu klozete pis su giderine akıtacağız. Şimdi işleme başlıyoruz. Şu anda bağlantımızın şebeke suyunu veriyoruz. Bu tarafı çekelim. Şu anda gelen pislik ve makinamızın sürekli moduna basarak basınçlandırma işlemine giriyoruz. Oldukça kirli bir tesisat. Makinamızın kompresörü devreye girdi. Gördüğünüz gibi kompresörümüz sessiz çalışır. Sürekli modda çok uzun süre tutmamız da doğru olmaz. Darbeli moda alıyoruz. Hortumun içinden geçen pisliği de görebilirsiniz.
Dairedeki bütün petekleri kapatıp temizleyeceğimiz tek bir peteği açıyoruz. Ve temiz su gelene kadar her bir petek için bu işleme devam ediyoruz. Gelen suyun temizlendiğini görebiliyoruz. Temiz su geldikten sonra işlemi sonlandıracağız. Diğer peteğe geçeceğiz. İkinci peteğe geçtik. Dediğim gibi oldukça kirli bir tesisatı temizliyoruz. Makinamızı sürekli modda ilk başta darbeliği alıyoruz. Diğer petek temizlemelere göre havalı darbeli makinenin mekanik olarak koç vuruşu dediğimiz vuruş özellikleriyle sistemi temizlemesi ilaç kullanımını gerektirmez. Aradaki zaman kayıplarını düşersek 3'te 1 oranında bir zaman tasarrufu sağlar.
İlaçlı yıkama, durulama ortadan kalkmış olur. Eryıl makinenin TTM-01 modeline göre TTM-02 havalı darbeli makinamız dediğim gibi ilaçlı temizliğe ihtiyaç duymadan mekanik olarak temizler. Ve şu anda peteğin temizlendiğini, artık normal suyun geldiğini görebiliyoruz. Bundan sonraki işlemler aynı bu çevrim içerisinde temizlenen peteğin kapatılması, kirli peteğin açılması yöntemiyle devam edecektir.